TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yorumlardaki mahalle baskısı. <laughs> Bu ne demek? Şu demek, mesela e, Samsung bir ürün çıkarıyor. Altına yorum yazılıyor doğal olarak. Yorumlardan bir, birisi geliyor, diyor ki ya ben bu telefonu beğenmedim. Rengini beğenmedim, şundan beğenmedim, bundan beğenmedim yazıyor. Buraya kadar her şey normal. Ama altına da bir not düşüyor. Not işte Apple'cı değilim. Apple bir ürün çıkarıyor.
<laughs> Savunma peşinen.
<laughs> Evet, peşin savunma. Yazıyor ben bunu beğenmedim, altına not. Samsung'cu değilim, Android'ci değilim. Şimdi biz forumlar çıktığı zaman da buradaydık. Forum denen şey. Ondan öncesinde de vardık. Biz bütün bu gelişimi takip ettik ama hiç bugünkü kadar böyle bir fanatiklerin birbirini boğazladığı yorumlarda, forumlarda bir ortam yoktu. Yani ne vardı biz başladığımızda? Nvidia işte A T I savaşı vardı. Intel A M D savaşı klasik. Ama kimse böyle ben not A M D'ci değilim, not Intel'ci değilim yazmazdı yorum yazdığın zaman.
Evet.
Şimdi ama böyle bir şey yok. Burada resmen linç ediliyor insanlar. Bu da bir süre sonra otomatikman insanların tarafsızlıklarını ekstra yazmaya itmesine sebep oldu.
Evet.
Ne diyorsunuz, bu nasıl oldu bu iş?
Ya genel olarak toplumdaki gerilim biraz herhalde yansıyor. Ee, biraz da Murat şey kirlendi de ondan. Ee, şimdi e, biliyorsun firmalar bir ara e, bizi aşıp bizim okuyucularımıza ulaşmaya çok çaba gösterdiler.
Evet.
Yani bana defalarca e, önemli hani P C komponent firmaları benden şey istediler. İşte sizin forumun en aktif kullanıcıları bana yirmisini bana bildirebilir misin? İşte on tanesini bana liste yapabilir misin? İşte biz onları etkinliğe çağıracağız. Şöyle gezdireceğiz, bilgi vereceğiz, şöyle böyle. Ee, olmadı. Bu benim bildiğim kadarıyla çok niyet ettiler, hayata geçiremediler. Çünkü ben bana bunu talep edenlere şunu söyledim. Yani veririm ama hani bak ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Hani bizi aşıp icabında hani biraz da şey derler mesela bana reklam vermiyor adam. Dark Hardware reklam vermiyor ama Dark Hardware okuyucusuna benim üstümden aşıp ulaşmaya çalışıyor. Direkt onlara lansman yapmaya çalışıyor. Dedim bakın amacınız bu ama bu felaket yaratır. Ne olacak? Hani bir takım insanlara işte anakart vereceksiniz, ekran kartı vereceksiniz, bilmem ne vereceksiniz. Bu insanlar işte otomatikman siz, sizci olacak. E, ne olacak? İşte şey.
Ve bu da fark ediliyor bir süre sonra.
Ha.
Evet.
Ve bu hani normalde biliyorsun hani anket yaptığımızda ne çıkıyordu? İnsanlar okuyucu yorumlarına bizim makalelerimizden fazla değer veriyordu. Çünkü bizi de insanların gözünde biz de harcan. Ya bunlar editör işte para alıyor bilmem ne reklam alıyor bu adamlar falan. Ama okuyucu tam yani kullanıcı ya da tam hani masum. O yüzden ankette göre şey çıkıyordu. Hani kullanıcı yorumu bizim review'umuz, incelememizden daha e, de, daha güvenilir, daha değerli çıkıyordu.
Güvenilir.
Böyle bir etkinlik onun o masumluğunu bir anda çöpe atacak bir şey. Ee, yıllar önce Nvidia falan bunu küresel olarak denedi. Ee, ajans tutup popüler forumlara adamlar sokup ya da işte şey popüler forumlardaki öne çıkmış insanlara işte otuz iki inç bilmem ne monitörler falan filan böyle şey hediye, çok lüks hediyeler falan işte yollayıp bir kitle yaratmaya çalıştılar. Olmadı. Hem de ortaya çıktı, felakete dönüştü olay.
Türkiye'de kreatif yapmaya çalıştı bunu.
Türkiye'de kreatif evet şey yapmaya çalıştı.
Yani ilan e, göndermişlerdi. İnceleme yazacak kişi arıyoruz.
Editörümüz siz olun.
Evet.
Bir üç yaz.
Ya bunun da amacı buydu. Hani ürünlerimizi pohpohlayacak insan arıyoruz.
Evet.
Ya çünkü şöyle Özkan, firmanın basınla ilişkisi başarısız. O da şuradan kaynaklanıyor. Ee, yıllardır kreatifle çalışıyoruz. İncelediğimiz ürünleri bir odayı doldurur. Kreatifle hiçbir ticari ilişkimiz olmadı şimdiye kadar biliyorsun. Hani e, incelediğimiz ürünleri bile geri verdik. Hani bize kreatifin mesela örnek veriyoruz ama samimi konuşuyoruz. Biz başkaları böyle konuşamaz. Çok rahat konuşuyoruz. Hani kreatif bize bir kurşun kalem bile yollamış şimdiye kadar. Ya bununla da not alırsınız değildir. Biz ses kartlarımızı da hoparlörlerimizi de cebimizden alırız. Ofiste kullandığımızı da. Bir reklam ilişkisi olmaz. Sadece ürün yollarlar bize, inceleriz, geri veririz. Tek taraflı bir basın ilişkisi. E ne oldu? Hani biz de bir süre sonra suratımız asıldığı için şey düşünler, ya bunları da boş ver, biz okuyucuya ulaşalım. Okuyucu ya inceleme yapsın. Bu adamları bırak. Kendi işte bizim editörümüz siz olun. Ürünleri önce size verelim. Çok yanlış. Çünkü ne yapıyorsun? Bir kere bizi daha da öfkelendiriyorsun. Yani ben şeyde kızarım. Bu daha önce başka firmalarda da ben sorunu yaşadım. Ee, Özkan şu da var. Mesela Dark Hardware. E ben bir, benim duvarda vergi levham var. Muhasebem var ve her ay para kazanmasam bile vergi ödüyorum. E, aidatım var, kiram var, oyum var, buyum var. Ben bir ticari işletmeyim. Sen bana bir Türkiye'ye yeni gelmiş, ilk kez gelmiş bir ürünü beni bırakıp da benim okuyucuma yolluyorsan ben ortalığı yıkarım. Çünkü hani dediğim gibi ben bir yatırım yapmışım. Şey, bu hobi değil. Okuyucum hobi olarak bu işi yapacak. E önce ben bakacağım, ben yayınlayacağım ki ben de bir ekme- yani ilgi ne yapacağım? Zaten incelemeden para kazanmıyorum. Trafik alacağım da ben ondan para kazanacağım. Ben onu kar sayacağım zaten kendime. Sen bunu da benim elimden almaya kalkarsan kızarım.
Abi şimdi ben şeye karşı değilim. Yani firmaların okuyucularla iletişime geçip gerçekten etrafında e, etkisi olan okuyucularla iletişime geçmesine karşı değilim ama e, bu ilişki hiçbir zaman firma editör arasında ilişki gibi olmuyor. Editör ne der? Kardeşim ben eksisi artısı neyse bunu yazarım. Ama bu bizim bahsettiğimiz mahalle baskısının çıkma sebebi kullanıcının yazdığı yorumda tamamen şöyle süper, böyle süper, hiç hani eksi yanında hiç yokmuş gibi anlatıp şimdi dolayısıyla hani ortalıkta bunlar olurken aklı başında birisi de lan benim başım yandı başkası yanmasın deyip efendim mesaj yazdıktan sonra ister istemez herhalde kendini koruma altına alıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela ben şeyi çok e, dikkat ederim. Ürün alınacağı zaman ya yurt dışında araştırdığımızda Amazon'un kullanıcı yorumlarına. Orada da şöyle bir değerlendirme var. Mesela o bir kurtuluş krizi şey olabilir, yol olabilir bizim yaşadığımız sorunla ilgili. En iyi, en çok oy olan, olumlu oy olan iyi eleştiri. Yani ürünle ilgili iyi yorum. Bir de en çok oy olan ürünle ilgili olumsuz yorum.
Evet.
Ee, bir tanesi bir yıldız almış. Bir yıldız almış ama adam madde madde açıklamış. Kardeşim fotoğraf makinesinde şöyle şöyle sorun var. Al sana örnek.
Evet.
İşte ben bunda işte süper makine neden? İşte bakın önceden bunu yapamıyordum. Şimdi bunu da yapıyorum. Alın örnek. Böyle yaparsan insanları inandırırsın. Ama işte şöyle aldım, böyle süperdi, böyle işte çok sığ
Tabii.
Şimdi evet.
yorumlar da buna yol açtı.
Şu, bu sizin söylediğiniz örnekler kötü niyetli örnekler. Ama bir de fanatizm işin bir tarafında var. Yani fanatikler hemen geliyor senin e, karşı olduğun markanın hemen bir yorumuna altını diziyorlar ve adamı yorum yazdığına pişman ediyorlar.
Ya dinlemeden oluyor bazı şeyler ya da işte mesela bir biz bir iPad iki <coughs> deneyimleri videosu yapmıştık.
Evet.
Özkan kendi cebinden ödeyerek aldığı iPad iki ile geçirdiği bir ayı, iki ayı yorumlamıştı. Ne oldu? Organize bir saldırıyla karşılaştık. Yani bizi izleyen izleyici gidip Apple forumlarından hani kahveden adam toplar gibi adam toplayıp bakın burada iPad'e laf ettiler. Saldırın arkadaşlar. Hani ne oluyor? elli kişi bir anda bize gelip işte aptalsınız, işte cahilsiniz bilmem ne hakaretler. Bu fanatizm bu.
Evet.
Yoksa aslında ben mesela şuna da karşı değilim. Yani benim Dark Hardware'de okuyucu grubu şey topluluğunda mesela Nvidia'cı adamlar var. Ama yani bu şey aslında güzel çünkü adam gizlemiyor. Nvidia'dan bir avantası da yok. Yani her şeyini parasıyla alıyor. Adam Nvidia ona bir çıkartma bile vermemiştir bugüne kadar. Ama adam seviyor ve güzel eleştiriyor. Yani tutup da hani Nvidia Rules muhab- şeyin modunda değil adam. Adam Nvidia'cı bakış açısı, akış, bakış akış açısıyla <laughs> bakıyor. <laughs> Konuşamaz olduk. Ama doğru düzgün yorum getiriyor. Onun karşısında aynı adamın ati versiyonu da var.
Bu çok güzel bir şey. Yani bu çünkü hakikaten güzel argümanlar ortaya çıkıyor. İyi bir tartışma çıkıyor.
Onlar teknik çalı- konuşuyorlar ama. Sonuçta e, bak senin işte şu kartta şu özellik var, bunda bu yok falan filan.
Evet, evet. Heh, yani, yani.
Burada öyle bir şey yok. Burada direkt linç ediliyorsun abi sen. Yani gelip hakaret ediyor ya. Yani sen abi salaksın bu telefonu aldın diye mesaj yazıyor adam.
İşte o yüzden de insanlar şimdi bir görüş belirttiklerinde hemen duvar örüyorlar. Ben filancacı değilim, tanımam.
Yani
Firma, firmayla ili-, ha, firmayla ilişkim sadece işte müşteri ilişkisidir falan.
direkt peşin. Daha hiçbir şey yok ama. Evet.
E, bizim de yapmamız gerekiyor bazen. <laughs> Hani biz de aynı zamanda birer kullanıcıyız, şeyiz.
Yurt dışında denk geliyor musunuz buna?
Yok, bu kadar değil. Yani çok kötü forumlarda ve haber sitelerinde oluyor. Yine oluyor ama o, bu sefer öyle yazan adamı linç ediyorlar. Tam tersi oluyor. E, e, aptal aptal bir yorum yazmışsa o müdavimler hemen o adamı atıyorlar dışarı yorumlarıyla.
Evet.
Biz de maalesef şu an o aşamada değiliz. Biz de bırakırsan, modere etmezsen çarşaf gibi uzayan bir linç listesi oluşuveriyor. Halbuki şöyle gerçekler de var abi. Mesela Samsung'la şimdi şeyde sorun yaşıyoruz. En çok Apple ürünlerinde sorun yaşıyoruz ya. Çünkü birisi Android, birisi Apple e, temsilcisi. Şimdi Samsung Apple'ın ekranını da üretiyor. İşlemcisini de üretiyor. Bunlar arkada çok güzel kardeş kardeş para kazanıyorlar.
Evet.
Önde de bir tiyatrosu var bu işin. Bir illüzyonu var. Bunlar bir anda da birbirlerine girmiş vaziyetteler.
Kavga ediyorlar.
Evet, kavga ediyorlar ama arkada da parayı götürüyorlar ikisi birlikte. Şimdi bir yanda bu gerçek var. Şu çok net abi. Fanatiklerin olduğu sürece bu, bu ortamı yaratmak zorundasın, beslemek zorundasın. Çünkü fanatiklik bir noktada sana şunu getiriyor. O ürünü almak zorundasın sırf fanatiği olduğu için.
E, bedava reklam, bedava P R, bedava P R.
Evet, bedava reklam, P R. Yani bu oyunlara kalmamak lazım. Bu çünkü bir hakikaten bir oyun. Bir kısmı, büyük bir kısmı bir oyun. Bir uyanık olman lazım. Her, arka planda Samsung'da, Apple'da parasını kazanıyor mis gibi birbirlerinin ürünlerini satıyorlar.
Değil mi?
Sizce kavgayı başlatan kim?
Gerçekte bu.
Apple'cılar mı?
Valla kim başlatıyor? Daha Apple'cılar çok fanatikti. Mesela Samsung'da bu kadar fanatiği olacak ürün yoktu. Her şeyi üretiyor adamlar.
Evet.
Android'den sonra çıktı Samsung da oraya geldi ve
Evet.
Android candır.
evet.
Çünkü Samsung'da her şey vardı. Yok Bada falan.
Evet. Her şey vardı.
<coughs> Ba- <coughs> Kendini bağlayacağım bir şey yoktu.
Evet. Son olarak şunu söyleyelim. Yani bu fanatizmle hiçbir yere, hiçbir ma- mantıklı tartışmaya, teknik tartışmaya gidemeyiz. Üstelik bizim gibi forumlarda ve bunlar modere de edilir. Anında görüldüğü anda da silinir gider. Bir de yazdığınız zamandan olursunuz.
Murat, şöyle bir şey var. O tür fanatiklik yapan kişiye senin içinden cevap vermek geliyor mu?
Tabii ki yani.
Karşında doğru muhatap bulamazsın.
Evet.
Ya tabii bizim karşımıza çıkarsa biz işte yöneticiyiz, siliyoruz, geçiyoruz da e, sen oraya bir şey yazmışsın. Diğer okuyuculardan belki bir tepki bekliyorsun. O da seni sallamıyor.
Evet.
Öyle kalıyorsun yazdığın şeyle.
Evet.
Ya şey birazcık yalnız Murat, bir de hani e, Hepimizin e, bu forum camia şeylerinin, e, müdavimlerinin artık dikkat etmesi lazım. E, ortamı ateşlemeyi seven adamlar var.
Evet.
Bunu yapmak için hani e, çılgın yorumlar yap, yazan adamlar da var. Bunları da görmeyeceksin ya.
Evet.
Şimdi mesela geçen hafta hani çok yeni bir router incelemesi yayınladık. E, bir yorum geldi. Niye on gigabit Ethernet yok bunda? E, hangisinde var? Ya on gigabit Ethernet e, şeyli bir sürü sıfırlırak fiyatı olan buzdolabı gibi routerlar var. Onlar da var.
Evet.
Yani e, ev için şey. Ama işte arkadaş bunu yazıyor çünkü şey hani bir ateş atayım bakayım.
Hmm.
Yani bu Levent zaten asabi bir adam. Şimdi tutar bana şey yapar. Benim de zaten amacım Levent'in sinirini bozmak. Hani başarabildim mi başarabildim.
Evet.
Ya da işte oradan başkaları yanıt verecek falan ama üç yüz tane mesaj. E, artık şey yapmamak lazım ya. Çok da hani ya bu adam da kızdırmaya çalışıyor bizi.
Evet.
Biraz da gülüp geçeceksin.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Değil mi?
Evet, o zaman bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.